Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Modlarla Yaşıyorum'dan Furkan. Bugün size GTA San Andreas Android'de araba yaması nasıl yapılır onu göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce ihtiyacımız olan uygulamaları söyleyeceğim. GTA IMG Tool. Hepsini Google Play'den bulabilirsiniz arkadaşlar. GTA IMG Tool, IMG Tool diye geçiyor şeyde, Google Play'de. Ve RAR. RAR, direkt RAR. İlk olarak RAR'a giriyoruz. Yani RAR olmazsa yapamazsınız. Android, OBB, Com Rockstar Games GTA'sa. Burada bu en alttaki şeye basıyoruz. Yalnız arkadaşlar en alttaki. En alttakine basın. Hatta boyutu en küçük olana da basın. Burada TXTB dosyası var. Bunu çıkartın. Şöyle Android Data Com Rockstar Games GTA'sa file'ı atın. Ben de attım. Uzun sürmesin video, direkt anlatayım küçük küçük. Sonra direkt attığınızda işlem tamamdır. GTA 3 IMG'ye girin. Şöyle GTA 3 IMG Tool'a girin. GTA 3 diyorum ya. GTA IMG Tool'a girin. Yanlış söyledim arkadaşlar. Pardon. Burada şeye basıyorsunuz. Open IMG Android, o dosyayı attıktan sonra TXT dosyasını dataya girin. Com Rockstar Games data, Com Rockstar Games GTA'sa Files TXDB GTA 3 IMG. Sonra yerine atmak istediğiniz arabayı seçin. Şöyle ekstraca basın arkadaşlar. Sonra bastıktan sonra bir tik atın, şurada yandaki kutucuk var. Tik atın ona. Yine basılı tutun. Extract'a basın yine. O iki kere kopya aldım. Sonra eğer bir DFF only araba yaması indirdiyseniz onun ismine göre yazın buraya ismini. Sonra dediğim işlemleri yapın. Extract'a basın. Sonra tik atıp yine extract'a basın. Tiki kaldırın. Basılı tutun. Replace'e basın. DFF dosyasını dışarı çıkartın. Replace'e basın. Sonra dışarı çıkarttığınız DFF dosyasına basın. Tamam diyeyim falan, orada okey mi ne öyle bir şey çıkıyor. Ona basın. Sonra bir süre bekleyin burada. Şöyle bir donma falan olacak. Şöyle Sultan yazdığınız halde bu Sultan buradan gidecek. İlk baştaki ekrana dönecek. OpenIMG değil. İlk baştaki yazı yazılmamış ekrana dönecek.
Şöyle bir ekran olduğu zaman tamamdır. Mod hazırdır. Eğer modda bir sıkıntı çıkarsa extract, yani kopyaladığınız dosyaya kopyaladınız yani şimdi. Of, hiçbir şey anlatamadım. Şimdi ilk önce kopyaladınız araç şeyini. Sonra onun yerine yeni bir araç eklediniz. Eğer arabada sıkıntı çıkarsa Sultan, yani istediğiniz ismi farklı olan araçla sıkıntı çıkarsa modda, yamada hatta çıkarsa bir sıkıntı, direkt yine aynı şekilde girin. Extract falan yapmadan direkt Sultan'ı yazın. Sizin mod yaptığınız dosya hangi isimdeyse yazın onun ismini. Replace'e basın. Ve şeye girin. Android Data com Rockstar Games GTA'sa Files TXDB, oraya kopyalanmıştır sizin orijinal dosyanız. Ona basın ve yerine koyun. Orijinal aracınız hazırdır. Eğer sıkıntı çıkmazsa iyice oynayın. İyi bir şekilde oynayın arkadaşlar. Şöyle like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.